Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncuları Alp Navruz ile Ayça Ayşin Turan'ın işte beklenen o soruları geldi. Aşk iddialarına işte böyle cevap vererek herkese şaşırttı. Ada Masalı'nın Poyraz'ı yani Alp Navruz'un partneri olan Haziran'ı canlandıran Ayça Ayşin Turan ile aşk yaşadığı söyleniyordu. Alp, hayranlarınız sizi çok yakıştırıyor. Ayça Ayşin Turan ile sevgili misiniz sorusuna şöyle cevap verdi. İyi bir arkadaşlığımız var, çok iyi anlaşıyoruz. Yanıtını vermekle yetindi. Arkadaşlar, bu haber fanları üzdü birazcık. Ancak ki onlar sevgilerini hala inkar etmektedirler. İşte bakalım zaman geçtikçe bu aşk itirafları ne zaman gelecek? Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.